Faruk Usta şu anda satır kıyıyor, değil mi?
Şimdi şu anda Adana yapıyoruz.
Eti satırla.
Önce kırmızı al biberlerimizi satırla çekiyoruz. İçine normal acı Adana, acı biber de giriyor ama bu tatlı biber, al biber. Sonra satırla çektiğimiz eti biberin içine karıştırıyoruz. Satır kıyması dediğimiz.
Bunun içine mutlaka bu yağ konması gerekiyor, değil mi herhalde?
Onu da şu anda oraya da geleceğiz hocam, oraya da geleceğiz. Oraya da geleceğiz. Ama içinde muhakkak kuzu boşluğu olması lazım.
Kuzu boşluğu.
Ha, kuzu boşluğu. Normal bütün kebaplar kuzu boşluğunda yapılır. Şimdi biberle etimizi karıştırıyoruz.
Baharatları da alayım da.
Bu bizim baharatlar, yöresel bizim biberlerimiz bizim Urfa'dan yapılıyor.
Köz hazır burada.
Evet, Urfa'dan yapılıyor.
Urfa'dan geliyor bunlar.
Yaz aylarında onları kurutuyoruz. Kış aylarında kullanıyoruz onları. Şimdi etimizi satır çekiyoruz şu anda kırmızı biberle birlikte. Kıvama.
Peki bunu makineyle yapan da var mı böyle?
Bunu makinede yapan çok. Ama bu tadı alamaz.
Ha, lezzetli olmaz.
Böyle zırh kıyması yaptığın zaman zırh kıyması eti kendi kendine bırakır. Böyle
Buna zırh kıyması mı deniyor?
zırh kıyması diyoruz buna.
Ha, o satıra zırh deniyor demek ki.
Evet. Zırh kıyması. Zırh kıyması kendini bırakır böyle.
Ha.
Yani kolay kolay çatala da gelmez ama makineye çektiğin zaman lastik gibi olur. Dağılmaz.
Evet.
Zırh kıyması eğer bazı arkadaşlara tavsiyem bazı yerlerde yedikleri zaman et lastik gibi olmazsa o et makine etidir. Et kendi kendine dağılıyorsa o et zırh kıymasıdır.
Hmm.
Yani zırh kıyması her zaman kendini belli eder.
Tartıyorsun terazide.
Şimdi bazı yerlerde şiş, genellikle hep paslanmış şiş kullanılır. Bu şişler paslanma şiş. Bazı arkadaşlar yerde yedikleri ama şişlere baksınlar. Bunlar paslama şiş.
Ha.
Bu şişler pas tutmaz.
Oksitlenmemesi lazım tabii.
Hı-hı.
Evet Faruk Usta, ne kebabı yapıyoruz şimdi? Bir görebilir miyiz?
Bu bizim yöresel patlıcan kebabı.
Kameraya gösterecek misin?
Evet, göstereceğim. Bu bizim memlekette genellikle yaz ayların özel yemeği. Patlıcan kebabı. Genellikle yaz ayda yenir bu. Yaz mevsiminden yapılır.
Nereden buldun o saati sen?
Urfa Suruç'un özel meşhur yemeği patlıcan kebabı.
Evet, biberi, domatesi, soğanı, yeşilliği hepsi tam tam tekniği. Evet.
Servis orada ben parası servis edeyim.
Evet. Bunun yeme şekli var. Öyle mi?
Hocam bunu ekmeğini böyle açıyorsun hocam.
Ekmeği açtık.
Evet. Bunu patlıcanı
Yemesini de öğreniyoruz.
böyle içine atıyoruz hocam.
Şöyle gösterelim size. Patlıcanın içini sıyırdı.
Kabuğunu çıkartıyoruz. Bunu içine etini
Şöyle etini koydu.
böyle yani böyle çatalla, kaşıkla, bıçakla bu patlıcan kebabı yenilmez hocam.
Yenmez. Ha.
Evet. İçine biberini atacaksın hocam.
Dürüm gibi yapacaksın.
Dürüm yapacaksın. Bu patlıcanı çatal matalla ele ekmek ile şey o yenilmez. Bunu sadece dürüm gibi yiyeceksin hocam. Böyle içine domatesini atacaksın hocam. Patlıcanı öyle çatalla bıçakla yersen tat alamazsın. Bunun özelliği dürüm şekilde yapacaksın ki böyle onu tat alasın.
Evet.